Herkes beyninin daha hızlı çalışmasını, daha iyi öğrenmesini ve daha başarılı olmasını ister. Değil mi? Peki, beynini bir bilgisayar gibi hackleyebileceğini biliyor muydun? Evet, doğru duydun. Beynimiz düşündüğümüzden çok daha esnek bir yapıya sahip ve doğru teknikleri kullanarak onun verimini artırmak mümkün. Bugün bilimsel araştırmalara dayanan en etkili yöntemleri paylaşacağım. Eğer bu teknikleri hayatına uygularsan, sadece birkaç hafta içinde zihinsel performansındaki farkı hissedeceksin. Beynin plastisitesi, beynin yeniden programlanabilir. Eskiden bilim insanları beynin doğuştan gelen sabit bir yapıya sahip olduğunu düşünüyordu. Yani zekiysen zekisin, değilse değiştiremezsin. Ama artık biliyoruz ki bu doğru değil. Beynimiz nöroplastisite denilen bir özelliğe sahip. Yani yeni şeyler öğrendikçe beynimiz fiziksel olarak değişiyor. Londra'daki taksi şoförlerini ele alalım. Yıllarca yeni yollar öğrenen bu kişilerin beyinlerinde yön bulmayla ilgili bölge diğer insanlara göre daha büyük. Yani sürekli öğrenmek ve zorlanmak beynimizi geliştiriyor. Sen de beynini geliştirebilirsin. Peki nasıl? Yeni şeyler öğren, beynin gelişmesi için yeni beceriler edinmelisin. Tekrar et. Öğrendiğin bilgiyi tekrar tekrar kullanırsan kalıcı hale gelir. Konfor alanından çık, zorlandığın her an beynin büyüyor. Öğrenmeyi hızlandıran bilimsel teknikler. Çoğu insan yanlış öğrenme teknikleri kullanıyor. Sadece okuyarak veya dinleyerek bir konuyu öğrenemezsin. Beynin bilgiyi kalıcı hale getirmesi için aktif öğrenme gerekiyor. İşte beynini daha hızlı çalıştıracak teknikler. Feynman tekniği. Bir konuyu öğrendikten sonra onu bir çocuğa anlatıyormuş gibi sadeleştir. Anlatamıyorsan tam anlamamışsın demektir. Pomodoro tekniği, yirmi beş dakika yoğun odaklanarak çalış, ardından beş dakika ara ver. Bu yöntem beynin bilgiyi daha iyi işlemesini sağlar. Zihin haritaları. Öğrendiğin bilgileri görselleştirerek hafızanı güçlendirebilirsin. Beyninin verimini artıran alışkanlıklar. Beynini bir süper bilgisayar gibi düşün. Eğer ona doğru yaklaşırsan hızlanır. Ama yanlış alışkanlıklarla beynini köreltebilirsin. İşte beynini zirveye taşıyacak üç temel alışkanlık. Egzersiz yap. Harvard Üniversitesi'nin yaptığı bir araştırmaya göre düzenli egzersiz yapan kişilerin beyinleri daha aktif ve hafızaları yüzde yirmi daha güçlü. Günde sadece otuz dakika yürüyüş bile büyük fark yaratır. Uykuya dikkat et. Gece uykusu sırasında beynin öğrendiğin bilgileri düzenler ve hafızaya kaydeder. Eğer az uyursan beynin düzgün çalışmaz. İdeal uyku süresi yedi ila dokuz saattir. Meditasyon ve nefes egzersizleri. Meditasyon yapmak beynin stresle başa çıkmasını sağlar ve odaklanmayı yüzde elli artırır. Günde on dakika derin nefes alarak beynini sakinleştirebilirsin. Başarı için beynini haklemek.
Zihnini programla. Beynimizi en büyük düşmanı kendimiziz. Sürekli ben başarısızım dersen beynin bunu gerçek olarak kabul eder. Ama bilinçaltını yeniden programlarsan başarıya ulaşabilirsin. Bunu yapmanın en iyi yolu pozitif tekrarlar kullanmaktır. Sabah aynaya bakıp bugün harika bir gün olacak demek bile bilinçaltını olumlu düşünmeye yönlendirir. Küçük hedefler koyup başardıkça kutlama yaparsan beynin dopamin salgılar ve seni daha fazla motive eder. Beyin gücünü artıran besinler. Ne yersen osun. Beynin verimli çalışması için doğru besinleri tüketmek çok önemli. İşte beynin süper yakıtları: yaban mersini hafızayı güçlendirir. Omega üç içeren balıklar düşünme hızını artırır. Bitter çikolata odaklanmayı artıran antioksidanlar içerir. Avokado kan dolaşımını iyileştirir ve beyne daha fazla oksijen gitmesini sağlar. Öte yandan şekerli ve işlenmiş gıdalar beynin enerjisini düşürür. Fast food, gazlı içecekler ve aşırı kafein tüketmek yerine daha doğal besinlere yönelmelisin. Beynini hacklemek düşündüğünden çok daha kolay. Eğer bu teknikleri düzenli uygularsan daha akıllı, daha hızlı ve daha başarılı olabilirsin. Unutma, beynini geliştirmek senin elinde. Bu bilgileri faydalı bulduysan yorumlara hangi tekniği deneyeceğini yaz. Eğer bu tarz içeriklerin devamını istiyorsan videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutma.